Abi biz böyle gidiyoruz da nereye gidiyoruz abi ya?
İstanbul'a gidiyoruz lan.
Ne, İstanbul'a mı?
He.
Allah Allah, ne yapacağız İstanbul'da abi? Abi sakın Ercü falan alacağız deme.
Yok bu oğlum, yeni şüpheliler var, onları alacağız işte.
E tamam da İstanbul Emniyeti'nin haberi var mı?
Yok. Ha, sessiz sessiz gideceğiz geleceğiz.
Sessiz sessiz. Tamam.
Şu motokuziye soralım bile.
Şuna mı?
Aha. Şşş. Bebe.
Bebe mi? Ne bebesi ya? 32 yaşında adamım ben.
Ha. İş göstermiyor lan.
Öyle mi? Spor falan yapıyor mu ya ondan?
Eyvallah. Biz bu Erdal Bakkal'ı arıyoruz da nerede olduğunu biliyor musun?
Erdal Bakkal mı?
Ha.
Ne yapacaksınız ki Erdal Bakkal ya?
Un almaya geldik. Ankara'dan çıktık. Un almaya Erdal Bakkal'a geldik.
Un mu?
He.
La oğlum biz polisiz la. Bu bakkal nerede?
Ha, biliyorum. Buradan doğru gidin, hemen sola dönün, karşınıza çıkacak zaten.
İleride solda. Eyvallah. Bak gördün mü? Doğru yoldayız ha.
Ya biliyor, artistliğine soruyor ya ne yapacağınızı. Sana ne yapacağız Kamil ya.
Kamil mi? Benim ismimi nereden biliyor bu ya?
Bak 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 bak. Virajı döndük. Bakkal çıktı karşımıza.
Ha. Şura işte.
Ha.
Pek bakkala benzemiyor esasında da böyle bir Erdal Bakkal yazıyor ama yani. Böyle bakkal olmaz ki ama ya. Büfemsi gibi bir şey. Aa! Süper Mario bu ya.
O kim lan?
Ya var ya bir tane salak boru döşeyen herif.
Ha, tesisatçı.
Ha tesisatçı, tesisatçı. Hani boru döşemeye çalışıyor, karı peşinde koşmaktan boru da döşeyemiyor. O.
Sen Erdal mısın lan?
Evet benim, buyurun. Siz kimsiniz?
Ha.
Biz Bakkallar Birliği'nden geldik İstanbul'dan. Eksiğiniz, gediğiniz varsa söyleyin, onları halledeceğiz. Var mı eksiğiniz, gediğiniz kardeşim?
Ha yok, sağ olun. Teşekkürler. Biz rahatız. Çok
La oğlum böyle bakkal mı olur la? La oğlum sen nasıl bir bakkalsın? Bana bir tarif et ya. Burada tavuk döner var, portakal var. Aşağı indin nargile. Elma nargilen var mı?
var. Vereyim mi iki tane?
Ver. Versin mi?
Yok la yok yok. Biz cinayet bürodan geliyoruz kardeşim, Ankara'dan. Doğru Ahmet'i tanıyor musun sen? Ahmet Doğru.
Ha. Ahmet Doğru'yu tanıyor.
Ne yapıyor lan bu?
Abi iş atıyor galiba sana.
La oğlum sen bana iş mi atıyorsun lan ha? Ha?
Yok belki de atmıyordur.
Ha ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Ben biliyordum üzerime yıkacaklarını. Ben tek değildim ki. Diğerleri de vardı.
Bak bak bak. La bir insan çözülür de böyle mi çözülür lan? Nasıl güzel çözüldün sen öyle. Bak hazır çözülmüşken şurada İskender varmış, İskender. Sen İskender'i tanıyor musun? Ha? Nerededir İskender?
Oh be.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Vay. Akşama balık mı var lan?
Ha. Siz kimsiniz la?
Biz kimiz hemen açıklayayım. Biz Greenpeace'ten geliyoruz. Seninkini ölçeceğiz.
Nasıl?
Balığın boyunu ölçeceğiz, senin balığın boyunu. Eğer işaret parmağımdan küçük çıkarsa hakkında yasal işlem başlatırım, bir de üstüne seni döverim, haberin olsun.
Lan sığır. Çık la bahçemden. Çık la çık. Çık. Yürü git.
<laughs> Görüyor musun amirim hemen nasıl atarlandı ha?
Senin amirim mi dedin ya? Amir.
Ha, amirim dedim. Ne oldu? Amirim duyunca bir tırstın mı lan?
Lan oğlum Ahmet'i niye öldürdünüz lan?
Ahmet'in
Niye öldürdünüz?
öyle bir öldürme falan yok. Amirim ben tanımıyorum ki Ahmet'i.
Lan yalan söyleme lan bana. Senin ağzın yüzün şimdi ha.
Yuh.
Bakkal diyorum bakkal. Her şeyi anlattı lan bana.
O şerefsiz bakkal iftira atmış komiserim. O var ya, o bakkal var ya, o bakkalın
Bak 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 şu hale bak. Şu hale bak. Nasıl da birbirlerini satıyorlar lan. Ne kadar mal adamlarsınız lan siz.
Bak yine.
Hem adamı öldürüyorsunuz hem de krokiyi cebine koyuyorsunuz.
Kroki?
Ha. Bak şimdi. Bir de bu dede diye biri varmış. Kod ismi mi lan bu dede?
Haydi. Dede var işte. Al aynısı. Bak. Ak sakallı bak.
Bu ne lan? Siz tamam mısınız lan orada?
Değiliz. Ben bu ortada pek rahat değilim. Ben rahatım, rahatım. İyiyim, iyiyim.
İyi iyi. Rahat edin siz orada rahat. Daha gelecek var. Şş, bakkal. Bu krokiyi çizen adam kim lan?
Yavuz.
Yavuz. Sen bu Yavuz nerede biliyor musun lan?
Şşt lan. Yavuz sen misin? Ha?
Sen ne yapıyorsun lan böyle? Gündüz vakti televizyon mu çalıyorsun?
Ayıp be abi. Ben öyle bir insan mıyım? Bu çok yakıyor. Tüp taktırmaya gidiyorum.
La o değil de bu esasında böyle genişmiş ya. O yüzden de görüntü yayıyormuş diyorlar ya.
Yok yok, şehir efsanesi onlar ya. İnanmayın onlara. Canavar gibi alet.
Ha iyi o zaman sen bana bundan bir tane ayarla la. Benim yakında şeyim var da. Düğünüm var da benim yakında. Çeyizlik.
Yakında mı? Ne zaman?
La bir susun la. Yavuz. Sen mi çizdin lan?
Aa, sen nereden buldun onu abi ya?
Benim kalemimden çıktı evet. Sanat eseri gibi değil mi?
Sanat eseri, sanat eseri. Sen gel bakayım ya.
Aa, nereye ya?
Gel, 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 gel. Yürü lan.
Aa, televizyon var abi, dikkat et.
Tamam yürü, yürü, yürü.
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz, yürü.
Bizimkiler. Aç, bagajı açsana abi, şunu koyalım.
Şu bagajı aç lan.
Adam ne kadar istekli ya, ne kadar istekli lan. Biz kimiz? Tanıyor musun? Biliyor musun bizi ha?
Açmayacağım mı bagajı?
Açacağım, bekle.
Sok lan.
Dur. Dur yavaş yavaş. Yavaş çizme.
Bırak ben de. Ben de. Lan geç lan sen içeri. Geç. İçeri. Geç.
Geç. Geç şöyle geç.
Çok doluyuz burada.
İçeriyle şey yapamıyor. Daha bana.
Yürü yürü, şöyle uzunlamasına yürü.
Sıkış. Sıkış arkaya, sıkış.
Uzunlamasına. Yürü, yürü. Ayakları çıkar camdan. Kaldır hadi dizlerini. Ha, aferin. Hadi.
Abi biz biraz daha alırsak nereye sokacağız biz bunu ya?
Sokacak yer buluruz oğlum. Yeter ki adamları bulalım biz.
Gel gel. Gel sol serbest. Gel. Gel gel gel.
Şla. Nereye salıyorsun öyle?
Öyle genel ortaya sallıyorum ben, üstüne alınan alınıyor zaten.
Ha. Tarif ettikleri herif ya kesin. Senin adın ne? İsmail mi?
Ha neye lazım hayırdır?
Ya İsmail, Ankara'da hiç senin gibi İsmail kalmamış böyle parlak. Seni alıp götürelim mi, ister misin?
Vallahi mı?
He.
Ya ama ben gelemem ya. Ben burada bekliyorum, gemi bekliyorum ben burada.
Ne gemisi lan?
Kuru yük gemisi.
Ha. Lan oğlum hiç almasak mı lan?
Vallahi almayak abi ya. Bu ne böyle Allah aşkına, şuna bir bak ya, boşuna yer kaplar.
Yok la yok yok. Böyle ön tarafta senin yanında otur beraber gidersin. Sen de dinlenirsin.
Hangi yöntem? Arabayı ben kullanacağım abi.
Nasıl sen kullanacaksın lan? Gelirken sen kullandın. Giderken de ben kullanacağım. Aa bu adamla ön tarafta ikiniz yan yana oturacaksın. Sen de dinleneceksin işte lan.
İkimizi yan yana bir düşünsene, hiç olacak şey. Sen daha zayıfsın.
La oğlum amma konuştum la karı gibi.
Hakikaten ha. Deminden beri karışmayayım, karışmayayım, karışmayayım diyorum. Ne çok konuştunuz. Bir, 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 bir. Bu neymiş böyle?
Seni birbirini... Lan atarım lan seni aşağı, deli dur ya.
La bir dur la dur la dur la.
Ya ne yapıyorsun zaten? Hizlan bot gibi adamsın.
O ne lan?
Hizlan bot.
Ha. Ha. Ya çocuğun adı neydi la?
Mecnun.
Ha.
Ha Mecnun, Mecnun evet. Mecnun tanıyorum ya ben.
Evet.
Çok iyi tanıyorum. Benim kardeşim ya. O kadar iyi öz kardeşim değil ama çok iyi kardeşim gibi iyi arkadaşım yani.
Güzel güzel. Biz nerede buluruz bu Mecnun'u?
Aha da işte orada. Mecnun!
Hop!
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun diyorum, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, geldim duruyorum, canım sıkkın.
Hayırdır?
Leyla!
Aa yenge, terk mi etti gene?
La oğlum niye bağırıyorsunuz la? Çağırsana gelsin buraya.
Mecnun, gel gel seni çağırıyor abiler.
Nasıl?
Lan gel lan buraya, ne alsın gel.
Lan el kol hareketi yapma bana, lanlı lunlu konuşma, gelirim oraya.
O elini indir, ağzını burnunu kırarım, gel lan buraya.
Tamam tamam, sakin sakin. Mecnun, oğlum adam lan demiyor lan. La diyor la.
La diyor ne la?
La oğlum gelsene la buraya, gel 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 la gel. Biz polisiz la gel.
Nasıl?
Gel.
Gel gel vallahi gel.
Ya biz gidelim ya.
Tamam tamam geliyor geliyor gelir o.
Abicim yemin ediyorum kusura bakmayın. Büyük bir yanlış anlaşılma oldu, nasıl yapsak?
Allah Allah, hala abi diyorsun oğlum bana, sen geri zekalı mısın? Orada böğürdün böğürdün. Dinlemedin ki.
Ah be abi niçin bana böyle davranıyorsun ya? Ne yaptım ki ben sana? Ya ben vallahi sizi orada görünce İsmail abinin arkadaşı sandım. Ben nereden bileyim?
Şunun arkadaşı zannettin beni. Gerçekten böyle mi düşündün? Şunun arkadaşı mı zannettin?
Allah belamı versin benim. Ben çok özür dilerim sizden ya.
Bence de. Bence de.
Şu anahtarı versene lan bana.
Ya arabayı ben kullanacağım. Ben
La versene oğlum şu anahtarları. Ver.
Geç la. Cam kenarı benim.
Nereye?
Yürü.
Nereye geç la? Nereye geçeceğim abi ben?
Lan öne öne yürü. Şuraya geç işte geç. Ya geç oğlum geç işte ya. Kay.
Rahat mısın lan?
Ha, çok rahatım. Aynı business class.
Sen rahat mısın lan?
Abi ben vites kolu bir şey gibi ama.
Ya 450 kilometre.
Abi
Alışırsın lan. Sen ne yapıyorsun lan?
Amirim ben hiç gelmeyeyim ya. Vallahi zaten sıkış tekiş gidiyorsunuz. Uzun yol ben yapamıyorum. Vallahi hep kusuyorum zaten. Hadi dede, Mecnun inince arayın ha mutlaka beni. Ne olur haberdar edin. Çok merak ederim. 450 kilometre.
Geç. Geç lan.
Aa iyi. Televizyon da var bu.
Dikkat et.
Ha, bak. Herkes tamam dediler. Ha? Dört arka. Beş. Bagaj.
Öf.
Dedeyi niye getirmişler lan?
Ne bileyim la ben.
Dede! Seni niye getirdiler buraya? Ben bir şey bilmiyorum. Ben ortada geldim.
Ya sırayla mı alacaklar bizi?
Yok birader, öyle belli bir sıra yok. Sırayla alıyoruz işte.
Ya böyle beklemek de çok gerginlik yapıyor insanlar. Keşke ilk beni alsalardı ya.
Allah Allah. Sünnet etmeyeceğiz dayı. Altı üstü birkaç soru soracağız.
Dayı mı?
Ha.
Zor mu sorular?
Cins misin lan sen?
Başınıza büyük belalar alacaksınız dedim. Beni dinleyin dedim. Ama oldu mu dinleyen? Yok, yok.
Dede.
Böyle olacağı belliydi canım. Ne? Mırıldanıyorum kendi kendime.
O nasıl mırıldanmak ya? İçinden mırıldansana. Karakol yani burası.
Beyefendi burası karakol değil. Cinayet büro.
Ha işte cinayet büro burası ya. Büro.
Yalnız dede, senin TC kimliği girdikçe sistem kilitleniyor. Anlamadım ki ya. Allah Allah. Eda bir de ben sen baksana. Ver bakayım.
Sakallı D diye girin.
Laptop da iyiymiş ya bu. Senin üstüne mi zimmetli?
He.
Buna bir şey olduğu zaman maaştan mı kesiyorlar?
Sana ne lan dingi? Açıl lan masadan, açıl. Naş!
Şey o ekran LCD ya. LCD ya ekran. O dayanamıyor da.
Ya o değil de hacı o kadar cinayet oluyor mu Ankara'da ya? O cinayet o kadar var mı ya? İstanbul'da var ya bizim zamanımızda hırsızlar, polisler, olaylar olaylar.
Dede, senin asa nerede?
Ben bir şey bilmiyorum. Ben ortada geldim.
Asayı soruyor, asayı.
Asa, asa.
Mecnun'du değil mi lan senin adın?
Mecnun mu? Abi aşk olsun 450 kilometre yol geldik kucak kucağa. Niye böyle olduk şimdi?
Ne bileyim ben. İnsan vitesin üstüne gelince bir tuhaf oluyor tabii. Değil mi? Sen bu Ahmet'i tanıyor musun lan?
Kendisi benim yaşam koçum olur.
Ha.
Yaşam koçu.
Evet abi.
Neyine koçluk ediyordu?
Abi şimdi yanlış anlamazsan ben bir kızı seviyordum da. Zaten bu kendini zorla tutturdu. Ben unutamıyordum Leyla'yı. O da işte benim unutmam için bana yardımcı olmaya çalışıyordu. O sebepten böyle girdi araya. Ben de boş bulundum, tuttum kendisini. Olay o yani.
Senin birini sevmen için koçluğa mı ihtiyacın var yavrum? Ha, tek başına sevemiyor musun sen?
Evet, çok doğru bir soru ama işte Leyla'yı unutamıyordum ben. Anlatabiliyor muyum? Unutamadığım için...
Hem de çok Leyla.
Nasıl abi anlamadım?
Ahmet diyorum, Ahmet. Ahmet'i tanıyor musun sen?
Abi demin de söylediğim gibi kendisi benim yaşam koçum olur. O kadar yani Leyla'yı unutmam için bana önerilerde bulundu. Ben de onu yerine getirmeye çalıştım. Mevzu bu yani.
Bu Ahmet de bir manyak abi ha. Seda'yı da Hakan'a bırak demiş.
Nasıl? Ne demiş? Amirim, acaba bu herif Seda ile Leyla'nın arasını mı yapmaya çalışıyordu? Bir düşünün buna bak.
Şunu görüyor musun lan?
Evet, dedemin sopası.
Hı. Bu dedenin sopasını sen alabilir misin oğlum?
Abi hakikaten alayım onu ya. Dedem içeride perişan olmuştur.
Bunu alabilirsin sen yani. Yani bununla aşk yaşayabilirsin yani.
Oo. Anladım.
Seda kim bilmiyorum ben amirim.
Bak bak. İyi bak la, bunu Ahmet'in evinde bulduk bak. Bu krokinin üstünde sizin isimleriniz yazılı la.
Evet.
Bu Erdal Bakkal sen misin?
Evet benim. Ama yani adı Erdal olan tek bakkal ben değilimdir herhalde.
Ama bakkalın adını Erdal koyacak tek dallama sensin.
Olabilir de bu benim el yazım değil amirim.
Kimin el yazısı bu?
Bu yani kimseyi ben şey yapmak istemem yani günahını almak istemem de bizim bir Yavuz var. Hırsız. Hırsız haydut. Yani sağlam ayakkabı değil. Yani bir ona bakın derim ben. Çünkü bugün hırsızlık yapan yarın adam da öldürebilir değil mi? Siz bir ona bakın abi.
Sana mı soracağım lan? Kime bakacağımı? Sana mı soracağım lan? Lan elimde kalacak şimdi bunların hepsi ne? Siz nereden geldiniz lan? Siz hangi dünyadasınız lan? Ha?
Biz amirim ben
Konuşma!
Oğlum Ahmet'i öldürme planı mı yaptınız lan siz?
Erdal o, Erdal. Bakkal var ya, Erdal Bakkal var ya, o yapmıştır. Kesin kesin itmiştir adamcağızı. O sağlığında, rahmetlinin sağlığında hiçbir biçimde anlaşamamışlardır. Hep sorunları vardır. Eline sıktı ya. İnan eline sıktı. Direkt eline sıktı yani. Gerçi boncuk atardı fakat bu çıplak ete gelince çok çok can yakıyor. Bir ona bakın diye düşünüyorum.
Sen ne anlatıyorsun lan?
Ben işte Ahmet'i Erdal inşaattan itti diye duyum olarak aldım ben onu. Duyum olarak var yani.
Nerede?
Aldım. Yerin kulağı var diyorlar ya yani.
Yok yok yok, onu söylemiyor yani. Yani nereden ittin diyor yani.
Kağıthaneden aşağı inerken şey var, Hacı Bakkal var. Aşı boyalı evin karşısındaki kaba inşaatın olay yeri olarak.
Lan madem bir şeyler biliyorsun niye saklıyorsun lan bizden?
Yok.
Sen hangi tarafı tercih edersin lan?
Biz doğma büyüme Avrupa yakası amirim, İstinye tarafı, Kireçburnu'na yakın şey.
Avrupa tarafı.
Evet. Çatallı.
Nasıl?
Ne bu? Ya İskender mi yaptı diyor, ne diyor?
Ben bir şey demiyorum. Benim ağzımdan laf alamazsınız.
İskender mi yaptı lan?
Ben bir şey demiyorum amirim.
Allah.
Bak da bak, bize isim ver la, isim. Hanginiz öldürdü?
Abi şimdi yani nasıl diyeyim? Mesela dedem pek sevmezdi rahmetliyi. Aramızda kalsın da yani. Ya öz dedem değil zaten kendisi. Ben bu adamı rüyamda gördüm ya. Sonra bir uyandım, benim yatağımda yatıyor adam ya. Bir anormallik var bu adamda diyorum. Elinde asa var adamın ya. Asalı adam mı kaldı arkadaş yani? Bir tuhaf bir durumlar var. Ha ben demiyorum ki bu öldürdü. Ama bence siz bunu bir düşünün. Ben söyleyeyim yani.
Sen ne pislik herifsin öyle.
Sebep?
İnsan dedesini satar mı? Ha?
Nasıl?
Baba yarısı lan dede. Ayrıca o asa değil, asa.
Asa mı?
Evet, doğrusu asa onun.
Asa başka bir şey değil mi ya?
Asa bu.
Asa ne lan?
O başka, üç anlamı var onun.
Abi orada bir yanlışın olmasın? Asa...
Komiserim diyeceğim lan. Ya komiseri beğenmediysen ben sana başını gösteririm. Başkomiser.
Durun dedim. Yapmayın dedim. Ama dinlemiyorlar ki beni. Sonra işte boğuşmaya başladılar. Çekiştiriyorlar çantayı böyle iki taraftan. Sonra işte adam oradan aşağıya düştü. Budur.
Ne çantası ya?
Ah, her şey var ya, her şey o çantanın yüzünden.
Nasıl bir çanta o? Sırt çantası mı? James Bond çanta mı? Nasıl?
Abiye, abiye.
Abiye ne ya?
Bond, bond. Ben bilmiyorum, ben ortada geldim.
Hep beraber mi attınız aşağıya? Ha? Hepsi var mıydı orada?
Kimsenin suçu yok. Tek başıma yaptım. Adam çantamı aldı. Aldım attım aşağı.
Lan nereye attın lan? Orada bile değil misin sen? Parlak bebe.
Kim demiş orada olmadığımı ya? Kim demiş? Senin şahidin mi var? Kim görmüş?
Yok, ha, yok, bir tek İsmail yoktu.
Var lan. Şahidim var. Deden söyledi.
O benim dedem değil ki. Mecnun'un dedesi o. Tamam. Daha da konuşmuyorum. Susma hakkımı kullanıyorum.
Kolunu indir.
Mesela böyle karşılıklı susarız biz ha.
Ya senin ağzından çıkanla kulağının duyduğunun bir olmadığının farkında değil misin sen ya amirim?
Ne diyor lan bu?
Hiç anlamıyorum ben bu çocuğu.
Çanta diyorum la, çanta, çanta. Ahmet diyorum, Ahmet. Çanta, Ahmet.
Allah belasını versin o çantanın. Ne geldiyse başımıza o çanta yüzünden geldi ya.
Ne oldu lan?
Adamlar çantanın peşindeydi.
Kimler lan?
Mafyatik adamlar, Recai. Recai diye bir adam vardı mafyatik. O çantayı Ahmet'le benden ona getirmemizi istedi.
Allah Allah. E sonra?
Ahmet çantayı aldı.
Ne vardı lan çantada?
Bilmiyoruz ki vallahi. Açıp bak şifreli açamadık. Şimdi ne oldu? Biz miymişiz katil? Belli oldu mu sonuçlandı mı sonuçlar? Katil biz miyiz?
Ha, sonuçlandı sonuçlar. Sizden olmaz, onu anladık biz ha. Anladın mı? Oğlum herif zaten Ankara'da öldürüldü ya lan.
He.
Ha.
E bizi niye getirdiniz buraya o zaman?
Bilgi almak için.
He.
Sen şimdi bu çantayı görsen tanır mısın?
Yok. Hani ben çok net çıkaramayabilirim ama arkadaşım var benim Yavuz, o çanta konusunda çok iyidir.
Yavuz. Bu tüp taktıran.
Televizyon çok seviyor. O çantada da iyidir. Yani asıl televizyon ama çantada da iyi.
Bu mu la çanta?
Ha bu. Bu.
Emin misin lan?
Eminim ya. Ben bir gördüğüm şeyi bir daha unutmam. Bu.
Güzel.
Hı? Nasıl?
Konuşma.
Herkes kalıyor 10 dakika. 10 dakika. Lan yürü! Ya bir dakikada kovuyor. Allah Allah! Arkadaş ne atarlı adammış ya.
Tamam ya bir sus ya.
Lan sen sus. Önüne bak. Bak! Lan önüne bak!
Allah!
Çekil lan oradan.
Abi
Lan çekil oradan! Tamam. Lan yürü la.
Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya.
Sakin olun lan. Sakin olun işte.
Ne cins adamlar ya.
He. Oğlum bizim o çantayı bulmamız şart lan.
İçinde ne varmış ki?
Bilmiyorsun.
Adam çantayı İstanbul'da almış, Ankara'ya kaçırmış. Adamın Ahmet'i tanıdığı falan da yok ha. Çantanın peşindeymiş.
E tamam işte görgü şahitleri var. Kasklı biri öldürmüş.
Yok be oğlum. Onunla ilgisi yok. Yani o Hakan'dan haberdar biri. Onun kılığına girmiş, onun kaskını takmış falan yani.
Ne yapacağız?
Şu Cevdet'e söyleyin de lan. Kuryelikten sabıkası olan kim varsa onların hepsinin dosyasını bulsun. Özellikle adı Recai olanları. Onları bir araştırsın. Şu Ahmet'in çevresine de yeni baştan bir bakalım bakalım kim var. Pisliğe bulaşmış kim var?
Tamam. Hadi çık.
Hadi eyvallah abi.
Zeynep! Hoppa! Nasılsın bakalım? Ha?
İyiyim.
İyi.
Selam.
Otursana.
Yok oturmayayım ben. Biz İstanbul'a gidiyoruz. Zeynep çok ısrar etti. Görmek istedi seni. Annemin de işi vardı, ben getirdim.
Saat kaçta gidiyorsunuz?
Bu akşam 10.45'te tren.
10.45'te mi gidiyorsunuz? Trenle mi gidiyorsunuz? Çok güzelmiş.
Baban nasıl?
Onu ambulansla getirecekler. Babam biraz senden bahsetti bana. Babama bunu yapan adamları biliyor musun?
Ha, biliyorum.
Bizi koruyacağını söylemiştin. Keşke babamı da koruyabilseydi.
Benim o gece...
Başka bir yerdeymişsin, annem anlattı. Bulacak mısın o adamları?
Evet, bulacağım.
Sağ ol.
Sen de gelsene İstanbul'a.
Benim burada çok işim var be Zeynep.
Özleyeceğim seni.
Ben de seni çok özleyeceğim Zeynep.
Zeynep, hadi.
Annene iyi bak. Zeynep'e de.
Koy. Buradaki resimlere tek tek bakıp çantayı kimler almak istiyordu teşhis edeceksiniz.
Yuh! E biz tanımıyoruz. Tanımıyoruz ki hiç adamı.
Hiçbiriniz tanımıyor mu adamı?
Yok.
Biz hiçbir şey görmedik ki. İsmail'le Yavuz gördüler.
Abicim bunlar bak bak bitmez ya.
Bu sadece Recailere mi bakacağız burada?
Vallahi hepsine bakacaksın işte sırayla.
Ya ablacığım cillop gibi laptopum var. Şunları dijital ortama aktarsaydık bir tıkla baksaydık ya.
Ya oğlum ablacımla ablacımla konuşup durma da. Aç o dosyayı, o resimlere bak. İçindekini bul, tamam mı? Yoksa kafanı koyarım oraya. Bak!
Tamam tamam bakıyoruz, vallahi bakıyoruz.
Bak. Sen ne bakıyorsun lan bana?
Neye mi? Ben mi?
Ne kesiyorsun beni öyle ince ince?
Niye keseyim ya? Ya sen niye taktın komutanım geldiğimden beri? Ben bak niye bak Allah aşkına niçin?
Lan dur! Niye takayım lan ben sana? İbiş!
Yo yo.
İbiş mi? İbiş diye küfür mü kaldı Allah aşkına?
Lan sus be!
Oğlum sus.
Aman ya of.
Devrem ya. Devrem ya. Bunlar Recai'yi ararken acaba bir işimiz gücümüz kalmadıysa, bittiyse ben oğlanı alıp biraz gezeyim ya.
Nereye gezeceksin?
Ankara'ya gelmişken ne bileyim Gençlik Parkı, Kuğulu,
Yok. Olmaz. O herif o resmi bulacak, ondan sonra gezersiniz. Bak zaten burada yaşlı amca uyuyor. Yaşlı amca uyuyor, saygısızlık yapma.
Aa! Buldun mu lan?
Yok ya, eski bir arkadaş. Ya öyle bir geçiyor ki zaman.